Herkese merhabalar. MERTCAN KAYATÜRK Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 30 Ocak Perşembe günü gündüz koşulacak olan İzmir programına ilişkin detaylı yorum ve analizlerimle karşınızdayım. İzmir programına baktığımız zaman 7 koşulu ve tek bir altılı ganyan bülteninin olduğu program bizleri bekliyor. Ben 7 koşuyla da ilgili detaylı yorum ve analizlerimle de sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Özellikle son dönemde biraz daha elbette ki benim de ara vermiş olmamdan dolayı elbette tahminlerin iyi gitmesine rağmen izleyici sayımızda bir düşüş yaşandı. Tabii ki bunu yaklaşık 4-5 günlük bir tahmin vermeme sürecinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum ama tekrardan elbette ki eski, daha fazla izlenen ve daha fazla emeğimizin karşılığını aldığımız videoları yakın zamanda göreceğimize inanıyorum. Bugün İzmir'de zorlu, özellikle birkaç koşuda ciddi süratli gidebilecek bülten, süratli gidebilecek koşunun olmasıyla beraber biraz daha zorlu bir bülten olduğuna inanıyorum ki farklı bir kurguya yönelip güzel de bir sonuç alacağımız program olmasını diliyorum. Özellikle de sürpriz atlarımın da ciddi şekilde başarı sağlaması durumunda da güzel bir ikramiye alabileceğimiz bir bülten olacağını düşünüyorum. Genel anlamda son dönemdeki tahminlerde de elbette ki başarılı bir grafik sergiliyoruz ve özellikle gelen güzel yorumlar, gelen güzel mesajlarla beraber de kendimi biraz daha iyi hissettiğimi söyleyebilirim. Her zaman yapmış olduğum hatırlatmayı yaparak videoya başlamak istiyorum. Biraz daha hızlı bir şekilde bu videoyu anlatmaya çalışacağım. Özellikle 6000 abone yolunda çok hızlı bir şekilde ilerliyorken bu videoyu ücretsiz bir şekilde beğenip kanala abone olarak hem daha fazla kişiye ulaşmasını hem de 6000 abone yolunda hızlı bir şekilde ilerlememizi sağlayabilirsiniz. Destek veren herkese şimdiden sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Desteklerini esirgemeyen gerek beğenileri gerekse yorumlarıyla beraber de destek olan herkese çok çok teşekkür ederim diyerek İzmir programı yorumlarına başlıyorum. Günün birinci koşusuna baktığımız zaman 3 yaşlı İngiliz atlarının maiden mücadelesinde yedili plase heyecanının da başlayacağı bu koşuda iki tane ismin rakiplerine oranla çok önde olduğuna inanıyorum. Özellikle de 2 numaralı Bahisçi katılmış olduğu son iki yarışında bu at kulaklık ve dil bağı takılarıyla koşup oldukça etkili performanslar sergileyip güzel sonuçlar elde etmişti ki son yarışında uzun mesafede Madrigras arkasında kalırken de artık kazanma kıvamına geldiğini düşünüyorum. Bugüne yine güzel çalışmalarıyla geliyorken tekrardan anlaştığı, son iki koşusunda da beraber koştuğu binicisi idaresinde kazanmaya yakın olarak gördüğüm isim. Dileyenler yedili plase için banko olarak 2 numaralı Bahisçi'yi değerlendirebilirler. Ben yanına biraz daha sürpriz olması açısından tek bir isim önereceğim.
O da yarış hayatının ilk startında yaklaşık 6-7 boy kadar start problemi yaşayan ve buna rağmen yapmış olduğu dördüncülükte bile güzel bir görüntüsü bulunan 4 numaralı Cevher Kent. <clears throat> Bugün bu hatta koşu içerisinde kulaklık takısını çıkartmışlar. Yalnızca starta kadar kulaklık ilavesiyle geliyor. Son çalışmasında beğendim. Mutlaka etkili olabilecek isimlerden bir tanesidir diyorum. Yedili plase için 2 numaralı Bahisçi Alternatif Bankom, 4 numaralı Cevher Kant tek rakibi diyerek 2 ve 4 bu koşuyu geçiyorum. Geldik altılı ganyan programının başlangıç ayağını oluşturan 4 yaşlı dişi Arap atlarının handikap 15 mücadelesine. Aslında bu koşuya baktığımız zaman biraz daha öne çıkan isimler olsa da ben çok sürpriz bir isimle başlayacağım. Özellikle son yarışında hafif tempolarda götürdüğü yarışta bile sonlara kadar yani çok fazla düzlükte varlık gösteremeyen, ancak bugün baktığımız zaman da tekrardan takı değişikliğine gidilip kulaklık takısıyla bu koşuda start alacak olan 9 numaralı Boleyn diyeceğim. Bugün koşu içerisinde bu atı önde çok fazla zorlayabilecek bir rakibi görünmüyor. Startla beraber liderliği rahat şekilde alabilirse bomboş kilosuyla beraber düzlüğü de avanslı dönüp buradan sonra da rakiplerine direne direne Boleyn'in kazanmasını bekliyorum. Çok ciddi bir sürpriz çıkmasını da bekliyorum yarın açıkçası. Benim net şekilde buradaki favorim 9 numaralı Boleyn. En ciddi rakipleri konumunda 1 numaralı Özgün Sultan elbette ki son performanslarıyla dikkat çeken ve bu gruba göre daha iyi isimlerle de mücadele ettiği yarışlarında da başarılı sonuçlar elde eden bir isim. Bugün ağır kilosundan çok etkilenmezse mutlaka iyi koşar. Daha sonrasında 3 numaralı Ceylan Mazen, 6 numaralı Türkan Hanım ve 2 numaralı Uçan Balon'u da yazarak toplam 5 isimle günün ilk ayağını geçebileceğimize inanıyorum. Sıralamam 9, 1, 3, 3, 6 ve 2 şeklinde diyerek toplam 5 isimle ilk ayağa geçiyorum. Burada bir tık programı küçültürsem evet bütün atları alıyor. Günün üçüncü koşusuna geldiğimiz zaman Altılı Ganyan programının da ikinci ayağını oluşturan bu koşuda yani bu koşunun içinden aslında çıkamadım diyebilirim. Çünkü genel anlamda çok fazla önde gidebilecek isim var. Performans anlamında da son dönemde iyi olan isimlerin hep önde gittiği yarışlarda başarılı olan isimler olduğunu düşünürsek bu koşu çok süratli gidecek. Özellikle başta İlaytay olmak üzere Baskın Soy, Altındere, Aydın Efes'i, kim gidebilir? Şifne Efes'i gidebilir. Zaman zaman Oğlum Zekai'yi ön tarafa erken hamle yapıyor derken bu koşu çok sürate binecektir diye düşünüyorum. Bu koşuda risk alacağım açıkçası. Favori İlaytay'ı yazmayı düşünmüyorum. Dediğim sebeplerden dolayı, yani süratli gideceğine inandığım bir yarış olduğu için.
Biraz daha sürpriz arayışı içerisindeyim. Özellikle de favorim 10 numaralı Canım Çıtır. 7 günlük bir ara sonrasında bu koşuya gelen bu isim katıldığı son koşusunda da Yekgül'ün ve Sinoplu Merve arkasında uzak bir üçüncülük elde etse de genel anlamda İzmir pistlerinde 1400-1500 mesafelerde çok daha iyi koşan bir isim. Bugün baktığımız zaman bu koşu o kadar süratli gidecekken de iyi bir yer tutması durumunda sonlarda yapacağı ataklarıyla koşuyu lehine çevirebileceğini düşünüyorum. Net favorim. En ciddi rakibi 4 numaralı Oğlum Zekai son katılmış olduğu yarışı kazanarak buraya gelen bir isim ki bugün önde giden atların hemen böyle arkasında bekleyebilirse düzlük dönüldükten sonra hamle avantajıyla beraber liderliği alıp sonuna kadar direnebilir. Daha sonrasında 9 numaralı Barın Bey son koşusunda ara sonrası kazanıp geldiği yarışından dolayı da etkilendiğine inanıyorum. Bu sebeple dördüncü olarak kalmıştı ki bugün daha etkili bir performansa imza atabilir. Mutlaka dikkat. Daha sonrasında 13 numaralı Akyel abi, 11 numaralı Tılısım, 5 numaralı Ali Bey, 7 numaralı Şahsekin, 1 numaralı Baskınsoy ve 6 numaralı Kara Korsan yazarak ben günün ikinci ayağında kalabalık bir şekilde geçmenizi tavsiye ederim. Sıralamayı baştan verecek olursam 10, 4, 9, 13, 11, 5, 7, 1 ve 6 diyerek ben günün 3. koşusunu geçiyorum. Dediğim gibi burada ben İlahi Tay, Baskınsoy ve Altındere üçlüsünü tutmuyorum. Dileyenler ilave edebilirler ama bana göre şansları çok çok zayıf. Elbette ki çıkıp kazanırlarsa da şaşırmam. Bu sebeple burada tercihi tamamen size bırakıyorum. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde yorumlarıma başlamadan önce tekrardan hatırlatmak isterim ki tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak 6000 abone yolunda destekleyen herkese şimdiden teşekkürlerimi iletiyorum. Beğenmek, abone olmak tamamen ücretsiz. Desteklerini esirgemeyen herkese de tekrardan teşekkürler. Günün dördüncü koşusunda 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının şartlı 2 mücadelesinde program genelinde risk alacağım yarış burası oldu. Tıpkı bir önceki koşu gibi yine süratli gidecek bir yarış. Özellikle Hulki, Aksuhan, Demir Nihat, Kaya Fırtınası, Kudretli Tay gibi isimlerin önde liderlik mücadelesi içine gireceği bu koşuda her ne kadar 185 günlük bir ara sonrasında buraya geliyorsa da genel anlamda ara sonrasında dönüşlerinde iyi yaptığına inandığım ve bugün de eğer binicisi iyi şekilde idare edebilirse grubun kendisine çok uygun olduğunu düşündüğüm 4 numaralı Neverland'in ben bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. 4 numaralı Neverland'i bugün İzmir programında sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Zor bir koşu. Banko tercihini burada tercih etmeye çalıştım ama diğer ayaklarda özellikle iki tane daha önde önereceğim isimler varken eğer ki güvenmeyenler diğer ayaklara yönelebilirler. Ben 4 numaralı Neverland'in kazanmasını bekliyorum. Benim bugünkü İzmir programında banko önerim 4 numaralı Neverland.
Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise burada da 3 yaşlı İngiliz atlarını izleyeceğimiz handikap 15 mücadelede Diamond of Bodrum, Dark Sugar, başka kim gidebilir? Aslan Halil'im, Expelarimus, bu gibi isimler ön tarafta gidip tempo vermeyi seven isimler. Yani burada direkt olarak geriden gelebilecek iki tane net isim var. Bu isimlerin başında da 6 numaralı Anglo Ventus geliyor. Özellikle bugün en ciddi rakibine göre de hamle avantajını elinde bulundurmasıyla beraber ben şansının çok yüksek olduğuna inanıyorum ki son koşusundaki performansında, yani yarış hayatının <clears throat> ilk startındaki performansı da gayet yeterliydi. Bugün de ön grubun hemen arkasında takip edeceği yarışta liderliği düzlükte alıp potoya kadar direnerek koşuyu kazanmasını bekliyorum. Net favorim. Tek bir rakibi var bence. O da 4 numaralı Esrarengiz. Son iki koşusunda takı değişikliğiyle beraber kazanarak yoluna devam ediyor. Bugün de mutlaka etkili bir performansa imza atabilir diyorum. Burada 6 ve 4 deyip iki isimle geçiyorum. <clears throat> Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise Maiden mücadelede 3 yaşlı İngiliz atlarını izleyeceğimiz bu koşuda özellikle de favori olmayı hak eden elbette ki alternatif banko adaylarından bir tanesi 6 numaralı Hasan Dağı. Şimdi bu at katıldığı son iki yarışında da ikincilik elde ederken bugünkü takı düzeni olan kapalı gözlük, dilbağı ve starta kadar kulaklık takılarıyla koşmuş. Bir önceki yarışında Esrarengiz arkasında kalırken o gün birçok rakibine, yani buradaki East Sonata da dahil birçok rakibini de gerisinde bırakma başarısı gösterirken oldukça başarılı bir performansa imza atmıştı. Daha sonrasında yapmış olduğu ikincilikte ise Madrigor'a sonlarda Madrigor'la mücadele etmesine rağmen yine ikinci kalarak bu koşuya geliyor. Bugün de grup çok çok uygun. Eğer bir problem yaşamazsa Hasan Dağı'nın bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Alternatif bir banko adayı olarak Hasan Dağı'nı değerlendirebilirsiniz. En ciddi iki rakibinden bir tanesi yarış hayatının ilk startında da beklenti içinde koşan <clears throat> ancak güçlü rakipleri arkasında, yani Lees ve Grey Empires arkasında üçüncülük elde eden 2 numaralı Kutnija ve bugün olur da Blackfig tarafından çok erken baskılara uğramazsa start alacağı liderliği sonuna kadar götürebilecek olan 5 numaralı East Sonata. Eğer ki kupon ufaltmak istiyorsanız ve Hasan Dağı'nı tek atmıyorsanız 2 ve 5 rakip olarak değerlendirilebilir. Çok daha geniş oynuyorsak da özellikle yarış hayatının ilk startında AGF tablosunda da çok ciddi bir oran almasına rağmen çim pistte beklentiyi veremeyen, bugün ilk kez kuma geliyorsa da genel anlamda kumu da iyi koşacağına inandığım 10 numaralı Shadows Enigma ve 8 numaralı Kara Örsü de yazarak Bu koşuda 5 isimle geçebileceğimize inanıyorum. Sıralamam 6 numaralı Hasan Dağı alternatif banko adayım. 2 ve 5 en ciddi rakipleri, 10 ve 8 çok daha geniş oynayanlar için yazılabilecek isimlerdir diyerek günün son koşusu yorumlarına geçiyorum. Günün son koşusuna geldiğimizde ise yani bugün İzmir'deki süratli yarışların nasıl biteceğini gerçekten merak ediyorum ki özellikle bu koşuda da yine bir alternatif banko adayım olacak. Yani genel anlamda baktığımız zaman Oğlum Fırat, Obrada, Guliyev, zaman zaman Feriştah Kızı, bunlara erken katılabilecek olan bir kimi saymadım? Hemen hemen hepsini saydım herhalde. Yani süratli gidebilecek yarışlardan bir tanesi. Özellikle Oğlum Fırat ve Obrada varken de bu yarışın yavaş gitme ihtimali bence çok çok zayıf. Mesafe 2000, elbette ki koşu başlangıcında süratli gitmeyecek olsa da özellikle düzlük dönülmeden ciddi anlamda tempoların yükseleceği bir yarış. Alternatif banko adayı olarak değerlendireceğim bir isim demiştim ki yani günün son koşusunda kupon ufaltmak isteyenler varsa <clears throat> burada katılmış olduğu son koşusunda da Antalya'da satış koşusu kazanırken de dikkat çeken 4 numaralı My Private ile risk alabilirsiniz. Grup bence kendisine uygun. En azından performans anlamında birçok isme göre çok daha iyi sonuçlar elde eden bu ismin iyi bir yer tutması durumunda günün kapanışını yapmasını bekliyorum. Alternatif bir banko adayı olarak 4 numaralı My Private'i değerlendirebiliriz. Rakip noktasında ise bu sefer en ciddi rakibi konumunda 13 numaralı Nikko diyeceğim. Katıldığı son dönem yarışlarında biraz daha inişli çıkışlı performanslar sergileyen bir isim ki bugün tekrardan satış koşusuna geliyor. Son yarışlarında biraz daha tempolardan etkilenmişti bu isim. Bugün tempolar süratli gidecekken mutlaka etkili olur. Daha sonrasında 5 numaralı Selanik Prensi, 3 numaralı Baştaner, 7 numaralı Obrada ve 9 numaralı Guliyev yazarak günün son koşusunda toplam 6 isme şans verip tahminlerimi bitiriyorum. Son koşu için sıralamam 4 numaralı My Private, Alternatif Bankom, 13, 5, 3, 7 ve 9 rakipleri diyerek İzmir yorumlarını burada noktalıyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. İlerleyen saatlerde Antalya programına ilişkin tahminlerim olur mu olmaz mı henüz bir netlik kazanmadığı için bir şey diyemiyorum. Eğer olursa zaten paylaşım yapmış olurum. Herkese bol şanslar dilerim. Hoşça kalın.